Dostlar, hamd ve şükrümüzün en yüksek mertebede olduğu günler olsun. Bugünkü başlığım dua ve tövbe. Duanın ve tövbenin şekli olmaz. Dua aslında Allah'la yaptığımız sohbetimizdir ve kendimizle ilgili, geleceğimizle ilgili veya yönetemediklerimizle ilgili aslında Allah'a bunu aktarma şeklimizdir. İnsan dua ettikçe anlaşıldığını, insan dua ettikçe yükünü boşalttığını, insan dua ettikçe geleceğinden bir ümit haline dönüştüğünü, geleceğinin bir ümit haline dönüştüğünü idrak eder. Tövbe etmek ise yükünü boşaltmaktır, topraklanmaktır, vicdanen rahatlamaktır. Tövbe edilmeden kişinin üzerindeki yükler kalkmaz. Tövbe edilmeden kişi geleceğini daha net tasarlayamaz. Tövbe edilmedikçe geçmişte kalınır. Dua edilmedikçe geleceğe yönlenilemez. Bu yüzden dua ve tövbe birbirine ayrılmayan aslında iki unsurdur. Ve Yüce Yaradan öyle lütuf ederek bize bu iki özelliği nasip etmiştir ki, tövbe ettikçe kişi anlattıkça nasıl bir rahatlama hissi varsa, tövbe ettikçe insan ruhen, zihnen ve bedenen bir boşalma sürecini yaşar. Ve tövbe aslında samimi duygularla Allah'a kendini ifade etme şeklinizdir. Tövbe ederken samimiyetiniz, Allah'la olan sohbetinizde doğru cümlelerle, doğru cümle ne demek? Yani bir şey saklamadan, olduğu haliyle, hiçbir yorum katmadan anlatıp sonuna Allah'ım ben bu halimden mutlu değilim, bu beni çok yordu, bu beni çok üzdü ve ben fıtratıma zarar verdim ve bu olay böyle böyle şöyle şöyle oldu, bu halimden tövbe ediyorum deseniz dahi nasıl bir rahatlama yaşayacağınızı, Allah'la aranızdaki bağın nasıl güçleneceğini göreceksiniz. Duada ise kendi aklınızın yorumuyla değil, yani Allah bizim gibi düşünmediğini biliyoruz. Fakat biz sanki hep bizim gibi düşünüyormuş gibi dua ederken bir format koymaya çalışıyoruz. Söylerken bir şekle büründürmeye çalışıyoruz. Bu yüzden duayı Allah'ım sen sonsuz ve sınırsızsın. Ben senden bunu istiyorum Rabbim. Merhametinle ver dediğinizde bu bir duadır. Allah'ım şu huyumdan yoruldum. Bu huyumdan tövbe ediyorum. Allah'ım bunu benden al. Binler kere binler tövbe ettim. Bu huyumla her kime zarar verdiysem, kimi incittiysem ve üzdüysem önce senden af diliyorum. Daha sonra da o kulların helalliğini istiyorum. Rabbim bu halimden tövbe ettim. Rabbim yardım et, üzerimden bu yükü al diye olmanız da bununla ilgili durumunuzu izah etmektir. Ama sakın ola düşünmeyin ki Bu duamı doğru ettim mi, bu tövbemi doğru ettim mi? Bunun en önemli göstergesi samimiyetinizdir. Bunun en önemli göstergesi duanızı ettikten sonra içinizin rahatlamış, tövbenizi ettikten sonra içinizin boşalmış olduğunu hissetmektir. Bunun için nasıl siz bir sevdiğiniz bir insanla yan yana geldiğinizde, özel bir vakit geçirmek istediğinizde bir takım hazırlıklar yaparsanız, normalde de dua ve tövbe zamanlarınızı haftanın, günün belirli zamanlarında lütfen o zaman için özel hazırlanın, olur mu? Yani normal bir günde yürürken bile dua edebilirsiniz. Yürürken bile tövbe edebilirsiniz. Ama bir de böyle öyle bir zamanınız olsun ki Allah'la buluşma noktanız olsun. Yolda gider her an bizimle. Bunda hiçbir şüphe yok. Her an dua edebilirsin, her an tövbe edebilirsin. Ama bir de öyle güzel bir vakit kendine ayır ki o vakitte abdestini alarak kendinin en temiz hissettiğin haliyle Allah'ın huzuruna geç, duanı, tövbeni yaparak Allah'la olan o ilişkini tekrar bir gözden geçir. Dua ederken zihninle değil kalbinle, samimiyetinle, tövbeni yaparken bütün mahcubiyetinle, bütün o sana verdiği yükle Allah'ın huzurunda olduğunu unutma. Ellerini kaldırdığın an Allah'ım dediğinde Allah'ın huzurundasın. Besmeleni çektiğinde Allah'ın huzurundasın. Bu sebeple bunun doğru duası, doğru tövbesi, samimi olma şartı var. Ve bunu bir prensip haline getirir. Haftanın belirli günlerinde kendinize özel böyle bir zaman organize edip Allah'la bir olursanız, enerjinizin nasıl farklı bir hale geleceğini, bilincinizin nasıl sizi mutlu ve mesut edebileceğinizi göreceksiniz. Fakat dua ve tövbenize sadece yolda giderken, sadece aklınıza geldiğinizde yaparken de rahatlayacaksınız. Ama insan hayatında kendinden daha büyük olan güce, yani Yüce Yaradan'a huzurunda saygıyla, huzurunda ona teslim olarak bir zaman geçirmek istiyor. İşte o zaman çok kıymetli bir enerji, çok kıymetli bir içten yükseliş, bir yaşam sevincine dönüşüyor. Bunu mutlaka içinizde yaşayanlar vardır. Rabbim yaşamanızı daim etsin. Hiç yaşamamış olanlara da Rabbim inşallah bu fırsatı onlara nasip etsin. Sevgi ve saygılarımla efendim.